Evet, bir, biraz bir genel panorama çıkardık medya iktidar ilişkileri alanında. Şimdi biraz da bu iletişim eğitimi meselesini konuşalım. Bizim, biz hala okullarımızdayken çok farklı dertlerimiz vardı. Medya iletişim özgürlüğü gibi konuları tartışırdık, etik tartışması, editoryal bağımsızlık. Bunları sanki çok manasızlaştıran gelişmeler var. Çok da uzatmadan size sorayım.
Hı hı.
Nedir iletişim eğitiminde güç hale gelen mesele?
Hı hı. Şöyle belki e, başlayabiliriz. Bizim alanımız pratikte çok yakından bağlantılı. Böyle bir teori pratik e, ilişkisinde. E, tabii hani sosyal bilimlerin pek çok alanı içinde bunu söyleyebiliriz belki ama özellikle teknolojik gelişmeler hem üretim süreçlerinde bunun e, etkisi gerekse de kullanıcı deneyiminde etkisi bakımından e, bu bağlantıyı, bu e, pratik bağlantısını sanırım bizim alanda çok daha rahat e, gözlemleyebiliyoruz. Ama e, şimdi sizin de söz ettiğiniz kavramlar çerçevesinde biz hep iletişim eğitimi derslerinde, işte etik derslerinde e, hep şeyi vurgularız. E, işte medyanın toplumsal ve siyasal yapılarla, değerlerle bir ilişkisi vardır. Çok e, önemli bir toplumsal e, görevi vardır. İşte e, eşitlikle, adaletle, e, etikle bağlantılı biçimde aslında derslerde e, yani sadece medyayı bir hani teknik bir şeyler üretmek değil, aslında bu e, toplumsal ve siyasal yapı içinde sorumluluğa sahip bir kurum olarak ve burada çalışacak e, kişilerin e, belli değerleri e, kazanması bağlamında düşünüyoruz. Şimdi eğer bir açmazdan söz edeceksek günümüzdeki e, durumla kaynaklı, onunla ilişkili olan sanırım düğüm noktası burası.
Hı hı.
Şimdi ben yaklaşık on yıldır medya ve etik dersi veriyorum fakültede ve derslerde de şöyle bir şey yapmaya çalışıyorum.
Evet.
E, Mesleki pratikte ahlaki bir sorunla karşılaştığınız zaman nasıl davranmanız gerekir, ne yapmanız gerekir? İşte çeşitli ahlak teorileri ve işte gündelik hayattan, meslek pratiğinden örneklerle e, aslında sorumlu hareket etmek niye önemli, adil davranmak niye önemli? Birazcık böyle bir bakış açısı aslında öğrencilere kazandırmaya çalışıyoruz ama şimdi bu ahlaki bakış açısına sahip olmalarının önemli olduğunu söylediğimiz öğrencilerimiz mezun olduklarında e, maalesef e, pozisyonların kişisel yakınlıklara göre ya da işte ideolojik yakınlıklara göre tahsis edildiği bir sektöre adım atıyorlar.
Kazandırma.
Ya bırakın e, sosyal bilim öğrencisi olmanın gerektirdiği temel nosyonlara sahip olmayı, inanın en ufak bir e, teknik e, alet kullanma becerisine bile sahip olmayan kişilerin tam da bu hani kişisel yakınlıklar ya da ideolojik yakınlıklar dolayısıyla belli pozisyonlara e, aktarıldığını görüyoruz.
Gelmesi.
İşte maalesef T R T'den, işte Anadolu Ajansı'ndan böyle çok sayıda e, örneği son zamanlarda duyduğumu söyleyebilirim. Gerçekten de hani kamera kullanmayı bilmeyenlerin ya da haber yazmaya dair en ufak şey bilmeyenlerin e, bir anda e, bir muhabir olarak ya da kameraman olarak oralarda görev alması gibi bir şey. Bu şimdi tabii ki çok e, temel bir açmaz. Hani liyakatın ve işte eğitimin kazandırdığı donanımın bu kadar değersizleştiği bir ortamda e, hani medyadan da e, böyle bir istihdam yapısına sahip olan medyadan da belli demokratik işlevi yerine getirmesini beklemek e, birazcık safça bir şeye dönüşmeye başladı.
Hı hı. Hı.
Böyle bir umut vaat etmiyor artık medya.
Hı hı.
Şimdi bununla bağlantılı diğer mesele şu. Hani ilk bölümde de konuştuk. İfade özgürlüğü ve basın özgürlüğü çok ciddi bir şekilde e, daralma yaşadı. Hani artık eleştirel bir haber bulmak neredeyse bir lükse dönüşmeye başladı. Şimdi e, öyle bir enformasyon denetimi var ki sizin söz ettiğiniz gibi işte düzenlemeler, yasalar, şimdi en son çıkan sosyal medya ve internetle ilgili yasa, e, işte yargının siyasallaşması, gazetecilerin bu yolla susturulmaya çalışılması, daha da ötesine geçen yurttaşların da oradan sosyal medya paylaşımları nedeniyle değil mi gözaltına alınması ve tutuklanması, onu da unutmamak gerekiyor.
Hı hı. Sanırım şu anda toplam yüz, yüz otuza yakın yüz yirmi altı gazeteci medya çalışanı tutuklu.
Evet. Hı hı. Evet.
Onu da geçerken hani belirtmek gibi sorumluluğumuz var.
Evet. Şimdi böyle bir ortamda dolayısıyla hani medya eğitimi veren kuruluşlar, burada çalışan hocalar, öğrenciler de herhalde çok da kendini özgür hissetmiyorlar ve tüm bu ağır denetim koşullarından fazlasıyla etkileniyorlar gibi geliyor bana. Dolayısıyla bu da çok temel bir açmaz gibi geliyor bana.
Evet.
Bütün bir sınırlama içinde tümüyle yalan haberle, işte şeyle, propagandayla, ondan sonra internet trolleriyle dolu bir medya ortamında hani etiği konuşmanın kendisi bile bir lükse dönüşmeye başladı ki bu bizim fakültede, derslerde de karşılaştığımız temel problemlerden birisi.
Sıkıntılı.
Dolayısıyla eğitim alanındaki bu açmazları ya da paradoksları siyasal alandaki paradokslardan hiçbir şekilde ayrı düşünemiyoruz medya söz konusu olduğu zaman.
Tabii oraya hemen ben bir ek yapabilir miyim?
Tabii ki memnuniyetle.
Bu sadece mesleğe yeni girecek olan arkadaşlar, gençler için değil. Meslekte halen çalışan ve yeni başlamış olanlar için de etik problemler var.
Evet.
Hı hı.
Şöyle bir örnek vereyim. Ee, eskiden bir siyasiye soru sormak, hatta sorularla onu silkelemek, yani biz gazetecilik deyimiyle mümkündü ve bizim doğal işlerimizden biri kabul edilirdi. Biz karşımızdaki kişi ister Cumhurbaşkanı, ister Başbakan ya da bakan ya da bir siyasi parti, hiç önemli değil. Onu sorularla yönlendirir, cevabını almaya çalışırdı. Doğal olan buydu, sorgulamaktı. Ama şimdi genç gazetecilere bakıyorum, doğal olan bu değil. Onların alıştığı şey, basın toplantısına girmeden önce bir bakanın ya da bir işte cumhurbaşkanının ya da bir ne bileyim parti yöneticisinin önceden WhatsApp grubuna sorularınızı bekliyoruz diye yazması, gelen soruları denetlemesi, şu sorulara izin çıkmamıştır, onay çıkmamıştır demesi, sadece onay çıkan soruları sormaları falan. Ya da bazen ellerine verilen soruları sormaları.
Zaten,
Bunu doğal sanıyorlar.
zaten o soruyu sorabilecek gazeteci sayısı da belli, e, önceden.
Soru sorabilecek belli ama böyle bir düzen var ve bu düzen zaten olağan kabul ediliyor şu anda.
Hı hı. Evet.
Daha evet, aslında basın toplantısı değil o.
Teatral bir şeye dönüşüyor aslında yani öncesinde.
Sadece bir gösteri var orada yani.
Komediye dönüşüyor.
Ve gazeteci de o gösterinin bir parçası.
Hani biz hep diyoruz ya, e, aslında soru sormak iktidar sahibi olmaktır. Karşınızdaki kişinin oturduğu koltuk değil. So- soru soran gazeteci iktidar sahibidir. Ve gazeteci orada soru soramıyor ve iktidarını kaybetmiş durumda aslında. Ve genç gazeteci arkadaşlar şu anda bu basın toplantısı düzeni minyatür bir alan tabii. Genel şu anda yürüyen o gazetecilik düzenini gerçekten böyledir dünyada da gazetecilik sanmaya başladılar. Ve böyle sürdürülür bu iş diye biliyorlar. Korkarım şu anda siyasi iktidar bugün gitse biz yeniden tamam bir dakika arkadaşlar normal gazetecilik düzenine dönüyoruz desek dönmekte zorluk çekecek bu arkadaşların çoğu.
Yapamayacağız.
Çünkü bilmiyorlar, yaşamadılar onu. Böyle de bir sorunumuz var.
Evet.
Yani etik hani okulda öğretmek problem ama günlük hayatta zaten problem yani.
Ee, aslında bu konu bir iki dakika daha konuşma şansı var gibi. Ee, böyle bir kalan zamana bakıyorum. üç dört dakika daha fazla değil. Bir Kadri Gürsel'in başlattığı bir tartışma olmuştu. Çok bununla ilişkiliydi. E, gazetecilerin esas olarak ana akımda öğrenebil-, öğrenilebileceğine dair bir argümanı vardı. Buna katılanlar oldu, katılmayanlar oldu. O da çok kıymetli, bu alanda çalışmaları da olan bir isimdir. E, fakat ana akımın bu kadar bitirildiği bir yerde zaten bu şans yok. Muhtemelen o da buna vurgu yapmak istiyordu. Buna katılıyor musunuz? Yıllardır iletişim eğitimi yapan biri olarak. Ne, nedir bu konudaki düşünceleri de biraz kısacık.
Ee, ben de sizin için üz- üzgünüm de herhalde kitabın adı şeyin Kadri Gürsel'in.
Evet.
iki bin on sekizin sonu gibi.
Aha.
E, tam o Cumhuriyet davası sürecinde işte kendisi tutuklandı e, falan, sonra serbest bırakıldı.
Hı hı.
Aslında bu davanın da aslında olmayan bir dava oldu, sonradan anlaşıldı.
Aha. Bayağı da kaldı değil mi uzun süre?
Evet. Hem o süreci anlatıyordu hem de işte o dönemde işte Doğan Medya Grubu'nun Demirören'e devredilmesi sürecinde kendisine yaşadıklarını falan bir e, mesleki pratik içinde olan, uzun yıllardır gazetecilik yapan deneyimli bir isim olarak ele alıyordu. E, ya ana akımla ilgili söylediği şeylere katılmamak mümkün değil tabii ki. Yani e, iktidara göreceli olarak mesafeli durabilen bir medya yapısının e, böyle bir e, bağımsızlık bakımından önemli olduğuna dair.
Daha öğretici olabileceğini.
Fakat evet, orada şöyle bir sıkıntı vardı. E, ufak da bir tartışma da oldu sizin de söylediğiniz gibi daha sonra kitap çıktıktan sonra birkaç gazeteci arasında Twitter'dan dönen. Şimdi öyle bir şey söylüyorduk Kadri Gürsel, sanki hani ana akım e, hani gazetecilik yapmanın tek ideal biçimi ve bundan önce de sizin programın ilk başında söylediğiniz gibi ilk bölümünde, yani eskiden her şey çok iyiydi ve çok iyi bağımsız profesyonel gazetecilik yapılıyordu. Artık bu imkan sona erdi. Şimdi o imkanın artık hani Doğan Medya grubunun bitmesiyle sona erdiğine dair vurgusunda bence bir problem vardı. Çünkü hani bunu söylemek, hani ana akım bitti, Türkiye'de de artık gazetecilik yapma imkanı sona erdi demek, yani şu anda gerçekten muhalif, eleştirel haber yapmaya çalışan pek çok grup var. Alternatif medya başlığı altında toplayabileceğiniz pek çok gazeteci var. Bu için, bunun için çok çaba harcayan insanlar var. Ve bunların bir kısmı Kadri Gürsel dahil olmak üzere aslında daha önce ana akımın içinde yer alan ama şu anda o ana akımın dışına itilen kişiler. Şimdi kendisinde yer aldığı bu grubun faaliyetlerinin aslında son derece önemli olduğunu vurgulamak gerekirken artık gazetecilik imkanı kalmadı demek birazcık E, bana eksik geliyor, yetersiz geliyor, birazcık da haksızlık gibi geliyor.
Hı hı.
Birazcık orada bir sıkıntı vardı Kadri Gürsel'in ifadesinde, bir aktivist, evet.
O orada editoryal bağımsızlık çerçevesinden hareket etti. Editoryal bağımsızlıktan hareket etti.
Evet.
Ama editoryal bağımsızlık dediğimiz kavram e, ana akım medyada da sorunluydu eskiden.
Tabii eskiden de
Yani
Eskiden de.
sorunluydu tabii.
o tabii şöyle bakıyor anladığım kadarıyla. Yani siyasi e, yayın organları diyeyim yani ya da e, belirli ideolojilere bağlı olan yayın organlarının işte editoryal açıdan aktivist diyor, bağımsız olamayacağını söylüyor.
Hmm. Aktivist diyor mesela, o aktivist diyor.
Şimdi değil yani evet orada da editoryal bağımsızlık problemleri var ama öbür tarafta da her yerde var zaten. Ee, yani ideal biçimde ideal bağımsızlığı yani şey, editoryal bağımsızlık zaten yok ki hiçbir yerde yani. Şirketler var, o olmasa devlet güçleri var, o olmasa ideolojiler var, dernekler var, vakıflar var vesaire her zaman var zaten.
Hı hı.
Önemli olan o çerçevenin içerisinde ne kadar gazetecilik yapabildiğimiz.
Evet.
Ya ana akım medyada değerli gazetecilerin yetiştiği bir dönem iyi gazetecilikler de yapıldığı doğru, evet.
Evet.
Ama tersi de doğru. Yani hiçbir şey siyah ya da beyaz değil zaten. Eskiden de değildi, yine değil. Ben şimdi geçmişe baktığımda evet iyi işler yapıldığını görüyorum ama şimdi gerçekten e, çok değerli olduğunu inandığım, işte az önce de söyledim zaten, yeni medya dediğim internet medyası, sosyal medyada hatta orada sosyal medya gazetecileri diyen arkadaşlar çıktı. Onlar çok iyi işler de yapıyorlar. Ve eleştirel medya, işte bazı, e, birçok yayın organı var. Yani onların çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Burada ama bizim gideceğimiz yerin zaten e, şu anda o iktidarın devşirdiği medyanın dışındakileri eleştirmekten çok asıl o tarafa yönelmek olması gerektiğini düşünüyorum. Ve asıl uğraşmamız gereken soru bence şu anda burada evet tamam eskiden ana akım medyadaydık eyvallah ama değiliz. Şimdi ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Şimdi gazeteciyi nasıl kurtaracağız? Ee, da yönelmemiz, ona odaklanmamız gerektiğine inanıyorum. Şey çok kolay biliyor musunuz? Biz zaten arabesk bir toplumuz. Yani biz öldük bittik, gazetecilik de öldü zaten, lanet olsun. Bu çok kolay bir şey. Ya hepimiz deriz, e sonra ne yaparız? Otururuz, derdimize yanarız yani. Mesele bu değil.
Oysa elimizde bu var, ne yapacağız şimdi?
Mesele buradan buradan nasıl çıkacağız? Elimizdeki güç bu.
Evet.
Buradan nasıl çıkacağız?
Evet.
Ben şunu inanıyorum. Mücadelenin kendisi her zaman değerlidir. Mücadelenin sonucu kazanamayabiliriz de eyvallah, hiç sorun değil. Ama burada mücadele etmek zorundayız ki üstelik burada kazanacağımız da çok açık görünüyor yani.
Doğru.
Ve aktivizmle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben Kadri'ye bir ölçüde katılıyorum. Gazeteci aktivist olmamalı. Yani bırakın siyaseti, çevre için bile, iklim için bile mesela aktivist olmamalı. Ben ona inanıyorum. Ama aktivist, aktivizme kayması gereken yerler de var. Yani gazete, şöyle desem belki daha doğru. Bir gazetecinin örneğin iklim koşulları, iklim değişikliği meselesi, çevre koşulları örnek olarak söylüyorum. Başka demokrasi ilgili başka problemler de olabilir bu. İnsan hakları ile ilgili ayrımcılık, nefret söylemi gibi başka konular da olabilir. Elbette oralarda taraf olmalı. Hiç kuşkusuz taraf olmalı. Ama bu taraf olduğunu haberini yazarken, araştırmasını yaparken, işte röportajını yaparken aktivizm çizgisine kaydırmamalı. Mesele o. Mesele gazete çizgisinden yürüyerek o düşündüğünü Sürdürmesinde.
O Takip etme.
Çünkü o çizginin öbür tarafına kayarsa bu sefer gazetecilik işlevini yerine getiremez. O nedenle ben aktivist olmasının doğru olmadığını ben de düşünürüm. Sırf gazetecilik faaliyetin doğru yerine getirebilmesi açısından.
Evet, bu
Yoksa tabii ki gazeteci taraf olacak. Hele Türkiye gibi demokrasi sorunu olan, hele Türkiye gibi yüzde doksan doksan beşi ele geçirmiş, devşirmiş medyanın olduğu yerde gazetecinin ahlaki olarak tarafsız olması gerektiğini söylemek yani gel, imkansız bir şey bu yani.
Onun kendisi taraflılık haline geliyor aslında böyle söylediğinde.
doğru.
Evet, bu sefer biz gazetecilik yapmayalım demenin ta kendisi zaten.
Doğru.
Biz eğer demokrasinin bekçiliğini e, yapacaksak, dördüncü güç olacaksak ki şu anda asla orada yerler esiyor ama başka çaremiz yok zaten. Daha mücadeleci, daha aktif olmak zorundayız artık. Taraf olmak zorundayız.
Evet, aslında sahiden de bu alternatif medya önemli, çok daha iyi anladığımız bir mecra oldu. Şu anda da öyle bir yerde program yapıyoruz. Mesela ilk aklıma gelen işte Duvar, Gazete Duvar çok kısa bir ömrü var ama bir karşılık buldu ve gerçekten çok iyi bir habercilik de yaptı.
Evet. Tabii bir an düşünün, duvar olmasa, duvar gibi yani diğer internet siteleri, diğer e, mecralar olmasa Türkiye'de olup bitenleri nerede öğreneceğiz Allah aşkına?
Yorum, analiz de gerçekten. Mesela Medyascope e, görsel habercilikle, nasıl diyelim, e, video analizlerle başka bir iddia ortaya koydu.
Yok yani.
Burası daha çok yazılarla, yorumlarla yaptı bunu. Şimdi yeni yeni stüdyo programcılığında da güçleniyor Duvar. İşte Bianet zaten en eskilerinden biri ve hep başka bir ağırlıkla devam etti. Sendika nokta org vardı. altmış küsur defa kapatıldı ve yeniden ayakta durdu. Çok kıymetliydi hepsi. Diken var, T yirmi dört var. Farklı farklı ağırlıkları var alanda ama hepsi çok kıymetli. Umarım atladıklarım hani şey anlaşılır yani programın akışı içinde. Peki aslında tabii süre çok çabuk geçti. Az bir vaktimiz var, bir yedi sekiz dakika gibi. Bu, bu kadar bu medya, iktidar ilişkileri, siyaset alanı konuşulunca şunu konuşmadan geçmek de çok olmayacak gibi. Bununla yine sizi, sizinle devam edelim. Erdoğan sık sık bütün bu aslında baktığımız zaman bu ilk devirlerle birlikte neredeyse medya on yılı aşkın bir süredir bir havuz medyası görünümünde ve ellerinde. Bütün kaynaklar ellerinde ve zaten kimseye nefes alacak alan bırakılmıyor ama hala bir kültürel alanda hakimiyet meselesini gündeme getiriyor. Tabii ki kültürel alan böyle ele geçirerek, bir tür gasp ederek kurulan bir şey değil. Dolayısıyla da kültürel alana hakim değiliz dediklerini biz ne söylemek istediğini anlıyoruz. Ama neden böyle? Mesela Hürriyet Gazetesi tirajının çok fazla düştüğünü biliyoruz. Amiral gemisi bir batma pozisyonuna gelmiş durumda ki siz orada çok uzun yıllar emek verdiniz. Neden böyle oldu? Neden kültürel alanda sadece medya değil, şiirde de, romanda da, sinemada da O kadar teşviğe rağmen, hatta dizi sektöründe anormal bir teşvik, teşvik var. En son bir e, Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul'un bir diziye, Kültür Amare dizisini galiba tam da telaffuz edemiyor olabilirim, aktardığı para dehşet vericiydi.
Evet.
Yani bütün bunları düşününce neden bir nitelik yaratamadılar, yaratamıyorlar? Meselemiz hani tabii ki hani bir yorumdan ibaret ama e, bu, bu anlamda hem gazetecinin tasfiyesinin hem akademinin tasfiyesinin etkisi ne oldu buralarda?
Yani şöyle, ben bir siyasal İslam'la karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Yani bunu bir A K P Tayyip Erdoğan diye tanımlamak yeterli değil.
Doğru.
O onun yani önde gelen ismi, yürütücüsü diye bakıyorum.
Sık sık düştüğümüz bir yanlış.
Evet, yani siyasal İslam e, kültürel hakimiyeti ne kadar sağlayabilir bu çağda? E, ya da ne kadar yaratıcı sinema yapabilir? Ya da ya, ne kadar yaratıcı roman, edebiyat olabilir orada? Ben orada çok emin değilim. Yani onların, çünkü orada sadece İslam meselesi de değil, bir dinle, bir dogmayla karşı karşıyayız. Bir dogmanın yaratıcılıkla, edebiyatla çok özdeşleşebileceğini doğrusu düşünmüyorum.
Özgür ve eleştirel düşünce.
Eleştirel düşünceye kapalı zaten. Yani orada bir şey vaaz ediliyor, siz ona inanacaksınız. Onun ötesine çıkmayacaksınız. Şimdi o zaman zaten başka şey yapmak mümkün değil. Ne akademisyenlik yapmak, bilim insanı olmak mümkün, ne edebiyatçı olmak, ne de sinemacı olmak mümkün değil zaten. Ee, onların yapmak istediği şey olsa olsa o dogmayı hakim kılma çabası olur. Kültüre, kültürü de, eğitimi de, akademiyi de onun aracı haline getirme çabası olabilir. Nitekim onu yapıyorlar. Tayyip Erdoğan'ın işte dindar kindar nesil yetiştireceğiz demesi zaten buydu. Tayyip Erdoğan orada şey demiyordu. Yani iyi eğitilmiş gençler yetiştireceğiz. Dünyada işte yeni yaratıcılıklar yapacaklar, edebiyatta, sanatta gelişeceğiz demedi hiçbir zaman zaten. Öyle bir şey olmadı ki. Bir yandan dindar kindar nesil yetiştirmek isteyeceksiniz ve onun için eğitim sistemini sürekli değiştireceksiniz ama ne istediğinizi bilmediğiniz için de, onun nasıl dönüştüreceğinizi bilmediğiniz için de on yedi yıl içerisinde sürekli eğitim sistemini işte orta öğretimden başlayarak değiştireceksiniz. Bir türlü bir pusula elde edemeyeceksiniz. Ee, o zaman e, ne yaparsınız? İşte üniversitedeki akademisyenleri atarsınız. Ee, diğer hayatın tüm alanlarında olduğu gibi sizden olmadığını düşündüğünüz, sizin düşüncenize aykırı olduğunu inandığınız e, bir takım insanları, akademisyenleri, gazetecileri, edebiyatçıları hepsini toplumdan dışlamaya kalkarsınız. Ya bırakın dışlamak, hatta işte e, kararnameyle görevlerinden uzaklaştırdıkları insanları sosyal ölü haline getirmekten söz ediyorlar. Şimdi sosyal ölü haline getirmekten söz eden insanlar nedir? Güç sahipleri. Güç sahipleri yani başkalarına yaşam hakkı tanımıyor. Şimdi siz başkasına yaşam hakkı tanımayacaksınız sizin gibi düşünen insanlara. Ondan sonra da kültürel alanda yeniliklerden, edebiyattan, şundan bundan bahsediyor. Bu zaten mümkün değil. Yani özetlersem bu iktidarın doğasına aykırı zaten. Bir yandan hem bunu söylüyorlar hem de o tersini yapıyorlar. Bu tıpkı şeye benziyor. Bir yandan habire demokrasi havariliği yapması, yapmaları Tayyip Erdoğan'ın. Bir yandan gidip işte Birleşmiş Milletler'de Türkiye'de olmayan şeyleri oluyor gibi anlatması. Ama ondan sonra da demokrasi dışı her şeyi, özgürlüklerin e, ayaklar altına almasına her şeyi yapması gibi yani.
Yani mesele sözler, konuşmalar değil aslında. Yani ben mesela gazeteci arkadaşları zaten şuradan biraz şaşırıyorum. Ee, bu siyasi iktidarla ilgili çözümlemeleri sadece Tayyip Erdoğan'ın söylemleri üzerinden değerlendirmeye çalışıyorlar, çözümlemeye çalışıyorlar. Diyor ki Tayyip Erdoğan şöyle yaptı, demek ki böyle olacak. Yok be kardeşim. Mesele söylem değil ki, mesele fiilen ne yaptı, o sözün gerçeğe nasıl dönüştüğü meselesi.
Hı hı.
Öyle baktığımızda Tayyip Erdoğan bugüne kadar konuşmalarını alın, hepsi demokrasi ve özgürlükler üzerine kurulu. Aradan bir takım şeyleri çıkarabiliriz tabii. Genel olarak öyle. Ama evet, gerçek hayat öyle değil ama gerçek hayatta özgürlükleri baskı, e, demokrasi ayaktan altına aldılar.
Orayı hedef alan anlamında söylüyorsunuz. Hı.
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir etkisi yok ki. Sadece tek kişilik bir yönetimden söz ediyoruz. Tek kişilik bir yönetim olacak. Yani seksen milyonluk bir ülkede her şeyi belirleyen tek kişi olacak. Ve ondan sonra siz özgür e, işte yayıncılıktan, e, kültürden, sanattan, akademiden bahsedeceksiniz. Böyle bir şey mümkün değil zaten. Yani nitekim işte baştan beri konuştuğumuz yüzde doksan beşin e, değiştirilmiş bir medya haline getirilmesi de bunu gösteriyor. Yani benim inandığım şey bu açıkçası.
Evet, çok doğru. Sonuçta kültürel birikim dediğimiz şey bir günden diğerine yaratılmıyor. Bu kadar zaten Türkiye tarihinde çok büyük kesintiler var bu anlamda. İşte darbeler tarihi var.
Tabii.
Ama A K P'nin on yedi yıllık e, baskıcı, e, otoriter e, yönetimleri altında bir özgür düşüncenin, eleştirel perspektifin güçlenmesi çok zor ve kültürel birikim dediğimiz bunlardan e, beslenen bir şey. E, sermaye ile satın alınacak, devşirilecek bir şey olmadığını herhalde kendileri de fark ediyorlar ki e, sürekli bu konu gündeme getiriliyor ve evet, her yerde.
Evet, bina yaparak üniversite kurduklarını sanıyorlar. Her taraf eczane gibi binalarla dolu, banka şubeleri gibi ama üniversite değil onlar. Sadece binalar yani, beton yani.
Gerçekten baktığınızda iyi olanlar A V M'ye benziyor, görece küçük olanları hiçbir şeye benzetemediğimiz ve üniversite nosyonuyla uzak yakın ilişkisi olmayan bir şey her tarafı kapladı.
Bir ek, burayı bir ek yapabilir miyim?
Ee, kesinlikle çok memnun olurum.
Ee, eskiden hep şeyi konuşurduk.
Bir iki dakika bitiriyoruz.
T R T'de bir hani nitelik sorunu var hep derdik.
Hı hı.
İşte diziler bir türlü olmuyor, programlar bir türlü olmuyor.
Evet.
Böyle hep birbirine benzer. Ee, işte çağdaş e, teknolojinin gereklerine uygun değil. Ve hep e, orada konuşulan şey şuydu, bence de çok değerli olan bir özellik gerekiyor. Yani bu bir yasadaki özellik değil. Yaratıcılığın olması için, yaratıcılığın dışarı çıkabilmesi için bir düşünsel anlamda rekabet ve özelliğin olması lazım. Şimdi dolayısıyla böyle bir e, sektördeki böyle bir yapıda hani belli bir parayı alacaksınız, bir yere aktaracaksınız ve orada iyi bir iş olacak.
Kurumsal. Hı hı.
Şimdi doğrudan siyasal iktidarın belli beklentileriyle bir yaratıcı bir şey üretme çabası çok baskılayan bir şey ve mümkün değil. Yani bu dünyanın her yerinde benzer e, siyasal e, hareketlerin olduğu yerlerde bu tür hani para aktarmalarla bir e, ne diyelim besleme bir kültürel alan yaratma çabası olmuş ama bu gerçekten olabilecek bir şey değil. Şu anda da bence çok öyle bir şey yaşıyoruz. Doğrudan siyasal mesajlar vererek, işte dizilerdeki karakterlerin günümüzdeki siyasi karakterlerle onların söyleyeceği şeyleri söyletmek, işte onlara belli mesajlar vermek gibi bir şeyle bir yaratıcılık yapamazsınız ve bunlar e, gerçekten de çok insanların gözünde e, bir, bunlar anlaşılıyor yani bence bu şekilde işte diziler yapmak, bu şekilde programlar yapmak gibi bir şey E, ancak bir şey iktidarın para kaybı olabilir. Gerçekten o özerkliği olmadan, o özerklik imkanı tanımadan bir yaratıcılık olması mümkün değil.
Ve olamıyor
Kesinlikle. Yani oraya
Dolayısıyla bu
da nitekim.
hemen oraya hemen şunu ekleyebilirim.
çabanın da çok da başarılı olmayacağını görebiliriz.
Zaten RTÜK tabii, pardon, affedersiniz.
Yok estağfurullah.
Yani RTÜK dediğimiz kurum da zaten şu anda özerk değil. Adı özerk.
Evet.
Ama aslında siyasi iktidarın arka bahçesi durumunda zaten.
Evet.
Yani o ne kadar televizyonları, radyoları yönlendirebilir? O da işte siyasi iktidar doğrultusunda yapabilir ancak yani.
Çok teşekkür ederim. Bence çok güzel bir tartışma oldu. Keşke vaktimiz biraz daha fazla olsaydı. Umarım izleyicilerimiz de bunu düşünür, böyle hisseder. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sizlere de çok teşekkürler.